32. gebelik haftası artık sizin için keyifli bir hafta ama zorlaşan da bir hafta. Bebeğiniz 1,5-2 kilo arasında ve oldukça büyüdü. Siz de ağırlaştınız. Günlük hayatınızla ilgili çok fazla fonksiyonlarınızı kaybetmemenize rağmen özellikle günümüzde çalışan gebeler için zor haftalar başlıyor. Bu nedenle eğer sizi çok zorlayacak bir gebelik dönemi içerisinde hissediyorsanız doğum iznine ayrılmanızı tavsiye ediyoruz. Ama rahat geçiren gebelerimiz için de yine 37. gebelik haftasına kadar çalışma tempolarını birazcık hafifletmekle beraber devam edebilirler. Bebeğiniz için oldukça keyifli bir hafta. Çünkü o artık kendisini günlük yaşama hazırlıyor. Emme ve yutma reflekslerini geliştiriyor. Ultrasonda dilini ağzından çıkardığını, suyunu yuttuğunu ve tekrar hıçkırarak nefesini, karın kaslarını çalıştırdığını keyifle izleyeceğiniz bir hafta. Hareketleri günlük olarak çok düzenli. Mutlaka hareketlerini artık takip etmeniz gereken haftalarınız başladı. Bu nedenle gün içerisinde mutlaka 10-15 tane düzenli büyük hareket, özellikle yemek sonrası keyifli anlar takip etmeniz gereken önemli bulgularınız.